Merhabalar sevgili Medya Tahmin izleyicileri. 8 Ocak Pazar günü için gerçekten çok keyifli bir bülten olduğunu ben düşünmüyorum. Evet, can alıcı maçlar var. Fenerbahçe Galatasaray olsun, Milan Roma olsun, Atletico Madrid Barcelona olsun. Ama ben gerçekten bu arada Manchester City Chelsea'de var, kesinlikle unutmayalım. Ben keyifli bir hafta olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Fakat bu hafta ile ilgili gerçekten Vallecano, Betis, Karagümrük, Konya, Sampdoria, Napoli, Ankaragücü, Kayseri, Fener, Galatasaray, biraz önce saydığım maçlar, Zulte, Mechelen maçı var. Bence güzel bir maç. Utrecht, Feyenoord var yine. Korner açısından kaçırmayabiliriz. Spezia Lecce var. Lazio Empoli var ve Almeria Sociedad var. Biz bu maçlardan güzel bir kupon derlemeye çalıştım arkadaşlar size. Videonun tamamını izlemek istemeyenler için hemen kuponumu şöyle paylaşıyorum. Ben böyle düşündüm fakat 4 maçın 4'ünü de aynı anda yazmayacağım. Bakın bu kupona. Sociedad'ı çok güveniyorum. Lazio Empoli 2 golde kalabilir. Bence Milan Roma ile Almeria Sociedad güzel oranlarla yazılabilir. Arkadaşlar farklı sonuçlar yazarım ben bu maçlara. Yani var, daha banko olanlar elbette ki var. Fakat onları siz de yazabilirsiniz diye düşünüp çalıştığım kadarıyla bu kadar yazıyorum. Şimdi yani çalıştığım kadarıyla iyi oran olsun diye size öyle aktarıyorum. Yoksa var, çok güzel oranlar var. Ama biraz da iyi oran bulmak lazım. Yoksa 1.20'yi 1.30'u hepimiz buluruz diye düşünüyorum. Elbette olacak. 1.30'dan yazdığımız maçlar da olacak. Lafı fazla uzatmayalım. 8 Ocak Pazar günü şöyle benim kuponumda da yer alan Almeria Real Sociedad maçı var ve bir bakalım. Real Sociedad 15 maçta 29 puan toplayarak her ne kadar 1 ve 2.'nin 9 puan gerisinde de olsa bir üçüncülük mücadelesi içinde Atletico Madrid 27 puanlı bu hafta Barcelona ile oynayacaklar. O yüzden Sociedad'ın kesinlikle minimum 3 puan, yani minimum 1 puan kurtarsın diyeceğim. Kurtarmıyor. Gene kurtarmıyor. 5 golle 1 puanı alamayacağı için 3 puan olması lazım. O yüzden bence Real Sociedad bu haftayı bırakmaz. Bakın Almeria'nın iç saha ve Real Sociedad'ın dış saha istatistikleri aynı arkadaşlar. Burada Almeria galibiyetine 3.44, beraberliğe 2.97, Sociedad'a 1.74 oranlar uygun görülmüş. Bana sorarsanız Real Sociedad kupada yedek oynadı. Herhangi bir yorgunluk çekmeyecektir. Kadrosunda çok eksikleri vardı. Sakatlıklardan müzdaripti. O yüzden Yeni yeni kalitesini sahaya yansıtabileceğini düşünüyorum. Bana sorarsanız Sociedad bu maçı kaybetmeyecektir. Kuponumda da güvendiğim gibi ben Almeria Real Sociedad maçını maç sonucu deplasman Real Sociedad maçı kazanır 1.74 orandan almayı tercih ediyorum. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda size çok güzel 4 tane benim adıma sürpriz denebilecek güzel tahmin vereceğim. 4'ünü aynı kupona yazdığınızda 1775 oran yapıyor. Tabii ki de bunu bulmak ve tutturmak çok zor. Öyle bir beklentimiz de yok ama en azından şu dörtlüden siz de istediğinizi seçersiniz. Sıradaki golümüz Kasımpaşa attı. Gerçekten attı. Yok, Beşiktaş attı. Aynen. Beşiktaş attı. Çok iyi oldu. Sıradaki maçımız Lazio Empoli. Arkadaşlar Lazio Empoli karşılaşmasına gelecek olursak şuradan hemen takımların istatistiklerini açalım. Ben önüme notlar alıyorum. Ama böyle olursa siz de görürsünüz, daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar Lazio <clears throat> 16 maç sonunda topladığı 30 puanla 5. sırada, Empoli ise 16 maç 18 puanlık istatistiğiyle 13. sırada bulunuyor. Şimdi arkadaşlar Empoli uzun top atarak iyi bir kontratak futbolu oynuyor. Lazio elbette ki temkinli oynamak zorunda fakat Lazio biliyorsunuz evinde her zaman bambaşka oynayan bir takım. Evet, puan kaybettiler. Yani orada bir gözümüzden düştüler. Ama ben yine de kuponu alıyorum. Lazio bence bu virajı da dönecektir. Evet, Lecce'ye kaybettiler. Geldiler ama Lecce güvenin bana. Yani İtalya Ligi'nde şey bir takım. Yani böyle tribünleri maçlara ilgisiz, sıkıcılı futbol oynuyor. Yani 0-0 ise 0-0 kalsın. İşte 1-0 rakip kazanıyorsa belki duran toptan bir tane atarız. 1-0 kalsın. Genelde böyle skor korumaya yönelik olan skoru kabullenmiş bir takım. O yüzden Lecce Lazio mücadelesini çok kıstas almıyorum buna bakarken. Bakın Empoli karşısında. Empoli ön sette sıkıntılı bir takım. 16 maç 13 gol atmış görüyorsunuz. Lazio ilk yarı gol bulursa ki ben baskıyla bunu başarabileceğini düşünüyorum. Maç sonucunun 2.5 üste gideceğini, çünkü Empoli'nin bastıracağını arkada çok açık vereceğini, Lazio'nun da bunları iyi değerlendirebileceğini, Empoli'nin de ikinci yarı presiyle bir gol daha bir gol bulabileceğini ve maçın 3 gol barajını aşabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 2 golde kalmazsa bence çok çok güzel bir mücadele. 2.5 üstü oynanır mı? Bence oynanır. Arkadaşlar bambaşka bir tane şimdi Sampdoria Napoli. Napoli'ye biliyorum biraz kırgınsınız. Napoli puan kaybetti. Milan o hafta bir güven tazeledi. 18. Sampdoria ile oynayacak Milan. Sampdoria 16 maçta arkadaşlar 28 gol yemiş. Ve hemen şöyle bakıyoruz.
Hazırlık maçlarını geçtim. İlk yarı gol yemediği maç gerçekten Napoli atar. Yani bunu evet biliyorum biraz şey değil, verisel değil. Ama ben Napoli'nin ilk yarı gol bulabileceğini ve o yüzden de bu arada Real Madrid de gerçekten 1-1 yaptı. Paylaştığımız 7 Ocak kuponunda da Madrid'e vermiştik. Umuyorum Madrid iyi bir sonuç alır ve bizi utandırmaz. Napoli'nin ben Sampdoria karşısında ilk yarı gol bulabileceğini düşünüyorum. Gecenin 8 Ocak Pazar gününün en can alıcı maçlarından birisi bence bu Milan-Roma maçı. Arkadaşlar Roma, güvenin bana, göründüğü kadar basit bir takım değil. Evet, sevgili Jose Mourinho enteresan işler yapıyor. Teknik direktörlük kariyeri boyunca her zaman yapmıştır ama şu Milan-Roma maçı güvenin bana sıradan bir maç değil. Bunu bir veriye dayanarak söylemiyorum ama Roma bence İtalya Ligi'nin en çok pozisyona girip değerlendiremeyen takımı. Çok fazla pozisyona giriyorlar ama bir şey var, belini kıramıyorlar. Yani bir kötü talih var, belini kıramıyorlar. Bakın, Napoli'nin puan kaybettiği hafta Milan skora çok erken gitti. Moral motivasyonu çok yerinde. Evet, bu maça korner alınır mı? Düşünülebilir ama büyük maçlar her zaman risklidir arkadaşlar. Ben 8 Ocak günü için Fenerbahçe Galatasaray derbisini yorumladığım ayrı bir videom var. İlginize de çok teşekkür ediyorum bu videoya olan ilginize. O maç için de söyledim. Büyük maçlar <coughs> her 3 sonuca da açık maçlar. Ama ben Milan-Napoli maçında, pardon özür diliyorum, Milan-Roma maçında Roma'nın gol bulacağını ve Milan'ın maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bana sorulursa en güzel ihtimal 1.81 orandan 2.5 üst almak. Bu şekilde 6.84'lük bir kupon elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar rica ediyorum, ben bu maçlara gerçekten çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Bunlar kesinlikle zaten bir tavsiye değil. Ben kendi tercihlerimi naçizane sizinle paylaşıyorum. Onun dışında hafta içi gerçekten iyi, pardon hafta sonu pazar günü gerçekten iyi maçlar var. Bakın şuradan mesela size seçtiklerimden bir göstereyim. Arkadaşlar bir Utrecht Feyenoord maçı var ki eğer oynarsanız kesinlikle ve kesinlikle korner almanızı tavsiye ediyorum. Ben kornerlerin 12'nin üzerine çıkacağına inanıyorum o maçta. Bakın çok tempolu, çok momentumlu futbol oynayan iki takım var gerçekten. Ve ben Utrecht'in de Feyenoord'un da, yani Utrecht'ten bir 4 korner bekliyorum. Feyenoord'un da 7-8 korneri var diye düşünüyorum. Çünkü çok atak buluyorlar. Buldukları atakları da iyi değerlendiriyorlar arkadaşlar. Villarreal 2-1 öne geçti. Geçmiş olsun.
Madrid hala toplayabilir gerçi. Konu çok dağıldı, kusura bakmayın. Arkadaşlar size 1775 oranlı bir kupondan bahsetmiştim. Şimdi hemen o kuponu söylüyorum. Arkadaşlar 4 tane sürpriz tahminim var. Ankaragücü Kayserispor maçı için birden X olur görüşündeyim ben. İlk yarıyı Ankaragücü önde kapatır. Fakat Kayseri maçı bırakmaz ve birden X'e getirir diyorum. Neden çıkaramadık bunu? Basketbolu seçtiğimiz için olmadı. Çok özür dilerim. Arkadaşlar çok yeniyim. Evet, ekipmanım yok. Bu işleri pek bilmiyorum. Ben sadece tecrübemi, kendi bildiğimi, yaptığım analizleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu maçın önce şu kuponu bir temizleyelim şuradan. Ben bu maçın ilk yarı 1 ve maç sonucu 0 biteceğine inanıyorum. Bence Ankaragücü ilk yarı gol bulacaktır. Fakat Kayseri karşısında ikinci yarı skoru koruyamaz diye düşünüyorum. Aynı tercihim yarılara hızlı başlayan Galatasaray Fenerbahçe maçı için de arkadaşlar. Bence Galatasaray ilk yarıyı önde kapatacak. Ama evinde Fenerbahçe Galatasaray'la kafa kafaya şampiyonluk yarışı içindeyken bu maçı bırakmaz ve berabere bitme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Yine size bahsettiğim bugünkü gündemime aldığım Zulte Mechelen maçı vardı. Arkadaşlar şöyle, evet, yani Mechelen daha derli toplu bir takım. Zulte çok gol atar. Çok gol yer, kabul ediyorum. Ama ben Mechelen karşısında onlardan da bir temkin bekliyorum. Yani biliyorsunuz bazen takılıyor. Allah'ım gol olacak pozisyonlar, direkten dönmeler, bazı problemler olmayınca tabii ki de olmuyor. Futbol bu. Bunu ve iddia bahsini güzel yapan da bu. Biz kesinlikle kumar oynamıyoruz. Basit bahisler yapıyoruz arkadaşlar. Ben Zulte Mechelen maçına sürpriz kuponumda X olarak yer vermek istiyorum. Ki bana sorarsanız çok da sürpriz bir sonuç değil. Son olarak arkadaşlar bakın, Atletico Madrid ile Barcelona oynayacaklar. Atletico Madrid Barcelona ile evinde oynadığı son iki iç saha maçını gol yemeden kazandı. Bu gerçekten önemli bir istatistik. Bu arada yazarken konuşamadığımı da öğrenmiş olduk. Barcelona yazıyordum Barcelona içinde. Çok özür dilerim. Değerli vaktinizi çalıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi 38 puanla birinci bir Barcelona var. Şu anda şu dakikalarda Real Madrid Villarreal karşısında 2-1 geride. Yani Atletico Madrid'in bu fırsatı iyi değerlendirmek isteyeceğini düşünüyorum. Sevgili dostlar, son aralarında oynanan iki maçı da gol yemeden kazandı. Ben yine bir ihtimal, sonuçta sürpriz kupon yapıyoruz. 1775 oran dedik. Bu maç içinde Atletico Madrid galibiyetini Sürprizlerime yazarak 1588'e düşmüş. 1588 oran. Buradan da arkadaşlar bakın. Yani Zulte ile Atletico'nun yanına yukarıki ikiliden biri yazılıp en azından şans denenebilir. Hani oranı yüksek olan Ankara gücünü çıkarsam yine elimize 115 oran kalıyor. Neden olmasın? Yani eğer sistem oynamayı seviyorsanız, sistem oynamak gibi bir isteğiniz varsa o sürpriz kuponda denenebilir. Benimle birlikte olduğunuz videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Analizler, kupon paylaşımları, sürpriz tahminler ve çok daha fazlasıyla her zaman yanınızda olacağız. Lütfen aklınızdan geçen bir şey varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Siz de kendi tercihlerinizi bizimle paylaşın. Ve çok önemlisi destek olmak adına arkadaşlar beğenip abone olabilirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize bol şanslar, iyi hafta sonları diliyorum.